Herkese merhabalar, ben Nilgün Yalçın. Ee, az önce sevgili Batuhan'ın bana iletmiş olduğu mesaja istinaden e, çok saygıdeğer Vedat Milor hocamızın paylaşmış olduğu bir videodan haberim oldu. Ee, sevgili Vedat Milor hocamız videoda e, başlık olarak herkes bir anda videonun içeriğini okumadan yorumlar yazmaya başlamış. İşte çayı şekersiz mi içerim, çay şekersiz içilir ya da çay şekerli içilir vesaire diye yine bir ayrıştırma söz konusu olmuş. Tabii ki hocamızın e, videonun içeriğini din, izlemeden, dinlemeden bu yorumu herkes gerçekleştirmiş. Halbuki hocamız videonun içeriğinde tamamen e, şekerli çay ile ilgili deneyimlerini paylaşmış, matcha ile ilgili deneyimlerini paylaşmış ve tamamen kendi anılarıyla e, ilgili bir paylaşım gerçekleştiriyor. Ben de bana iletilen bu mesaja istinaden birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Ve tabii ki de çaya emek veren biri olarak naçizane ve bir çay danışmanı ve eğitmeni olarak bu bilgileri aktarmak istiyorum. Çay, yani bilimsel adıyla camelliasinensis, öncelikle ana başlık olarak altıya ayrılıyor. Beyaz çay, sarı çay, yeşil çay, oolong, siyah çay ve puer olarak. Şimdi biz bu çayları, camelliasinensis bileşiğini doğru eşleştirmeleri gerçekleştirerek, yani doğru suyla, doğru sıcaklıkta, doğru bir süre dahilinde demlemeyi sağladığımızda aslında özgün bir lezzeti alabiliyoruz. Yani bir acıma vesaire kesinlikle söz konusu olmuyor. Acıma her zaman neden oluyor? Türk siyah çayında posaları çıkarma ile ilgili söylemlerimi hatırlayın. E, yaprak suyun içerisinde olması gerektiği sürenin e, daha fazla içeriğinde bulunduğu takdirde o acıma gerçekleşiyor. Çünkü o bir bileşiğe sahip, daha fazla o suyun içerisinde kaldığı müddetçe acılaşıyor. Gerçek lezzetin çok çok uzağına gidiyor. Bunun dışında çayı, herhangi bir çay türü olabilir ya da bitki çayları da olabilir. E, şekerle birlikte tükettiğiniz takdirde dilin tat alma bölgeleri bulunuyor. Tatlı olan tat alma noktası dilimizin hemen uç noktası oluyor. Siz e, herhangi bir çayı, bitki çayları da olabilir, şekerli olarak içmeye başladığınızda, içimi sağladığınızda ilk olarak şekeri, yani tatlıyı almış oluyorsunuz. O yüzden de maalesef e, hangi çay olursa olsun, belki o e, binlerce liralık çayı bile almış olsanız, en kaliteli çayı bile almış olsanız, içine şeker katıp içmeye başladığınız takdirde maalesef ki dilin tat alma noktalarına istinaden siz ilk şekerin tadını, yani tatlıyı almış olacaksınız. Sonrasında size e, çayın o, o aroması, işte özgünlüğü vesaire geliyor olacak. Ama her zaman ilk olarak şekeri almış olacaksınız ki o büyük ihtimalle baskın hale geliyor olacak. Bunun dışında siz gerçekten her zaman söylediğim gibi doğru sıcaklıkta, doğru oranda ve doğru süre dahilinde çayı hazırlarsanız, demlerseniz asla ve asla bir acı lezzet almazsınız. Öyle bir şeyi ben her zaman e, gerekli açıklamalarla birlikte, gerekçelerle birlikte size her zaman anlatıyorum. Bunun dışında E, Vedat hocamızın e, anlatmış olduğu matcha ile ilgili bir bilgiyi e, hocamızın affına sığınarak sizlerin de aynı şekilde e, birkaç bilgi aktarmak istiyorum sadece matcha ile ilgili. Matcha evet, e, Japon kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Seremonilerde en özgün haliyle hazırlanır, e, kullanılır. Zaten seremoninin bir parçasıdır matcha. Gölgede bekletilmiş yeşil çayın toz haline getirilmiş halidir matcha bu arada. E, bunun dışında matcha'nın tadı umamidir. E, yani tatlı bir tatsa umami de bir tattır. Domatesin de tadı umamidir. Matcha'nın da tadı e, umamidir ve e, acı değildir. E, bunun hani matcha artık daha fazla gündeme geldiği için e, hocamızın videosunu vesile kılarak bunu da tekrar e, buradan sizlerle de paylaşmak istedim. E, bunun dışında e, her zaman söylediğim gibi e, çayın hiçbir zaman acı etiketini alabilmesi adına tüm çaylar için söylüyorum. Başta Türk siyah çayımız için de söylüyorum. Acı çay etiketini hiçbir çay için ben kesinlikle kabul etmiyorum. Doğru demlenmemiştir, doğru oran kullanmamıştır, doğru su kullanılmamıştır, doğru demleme sağlanmamıştır ya da doğru sunulmamıştır. Bu her zaman sizin de dikkatinizde olmasını rica ediyorum. Bunun dışında bu paylaşıma istinaden, bu paylaşımı vesile kılarak çok değerli hocalarımıza, başta saygıdeğer Vedat Milor hocamıza çok ama çok saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Herkese sağlıkla, afiyetle, doğru demlenme sağlandığı takdirde şekersiz de içebilecekleri, ki artı yine bir parantez bilgi aktarmak istiyorum yine de kapanışı sağlarken, e, şekersiz içtiğiniz takdirde doğru demleme sağladığınızda zaten çayın, yani Camellia sinensis'in bileşiğine istinaden sizin bedeninize sunduğunuz muazzam bir sağlık da bulunuyor. Ama şekeri fazla atarsanız, onunla birlikte içimde sağlarsanız maalesef ki bileşiği siz örtbas etmiş oluyorsunuz. Çok çok arka plana sunuyorsunuz. Normalde almanız gereken e, sağlık notalarını hiçbir çay e, içiminden alamamış hale geliyorsunuz. O yüzden e, tabii ki içecek bir damak zevki, bunu da kesinlikle her zaman söylüyorum. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Ama biz yine de her zaman tüm çay türlerine, tüm çay çeşitlerine istinaden doğru demlemeyi sağladığımız takdirde başta Türk siyah çayımız olmak üzere e, hepsi muazzam bir lezzet sunuyor, muazzam bir sağlık sunuyor. E, bunları e, tekrar tekrar söylüyorum. Buradan tekrar herkese çok ama çok sevgi ve saygılarımı iletiyorum.